Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Hmm. Wow. Hmm, bu ne?
Evet, şimdi burada bir tilkimiz var böyle. Çok.
Biz oynatacağız galiba.
Evet.
Evet.
J ile zıplayabiliyor musun? Dönebiliyoruz. C ile dönüyoruz.
Ee,
Şimdi ilerleyelim.
bunlar kırılıyor mu?
Evet, kutuları kırıyoruz. Böyle şeyler alıyoruz. Sonra böyle şuraya da gidelim.
Bitkiler.
Zıplamak için boşluğa basıyoruz. Boşluk tuşuna. Şunu da alalım. Evet. Buradan da zıplayalım. Şunu da alalım.
Hı. Yengeçlere bak. Deli gibi koşuyorlar.
Yengeçleri. Hoppa.
Deli gibi koşuyor.
Evet, onları at, evet, atları da kırdık.
Atlara dikkat et.
Atları da ezdik.
Atın kemiğini kırdı.
Evet. Hoppa, atladık. Bunu da alalım. Hoppa, tara. Uğur böceği.
O Uğur böceği.
Evet, uğur böceği.
Oradaki kutuları kır.
Dönüyoruz fıldırak gibi. Fıldırak gibi. Ama T, T N T'yi kırmayalım çünkü patlayacak. Patlar. Evet, şimdi bunun ortasından
Patlayan kadar biz kaçalım.
kaç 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 kaç. Evet, kaçtık. Şimdi bunları şey yapacağız. Orada bir... Ay!
Hı.
Öldük. Şey, o T N T'yi patlattım yanlışlıkla.
Hı. T N T'yi patlatmıyor.
Evet, onu patlatmayacaktık. Yanlışlıkla patlattım ben. O yüzden öldüm.
Bir daha patlatacağım.
Hayır, bir daha patlatmayacağım. Bunu, bunu böyle. Bunu böyle. Hoppa. Yana gidelim. Bunu da buradan. Hoppa.
Başka bir neye bakacaksın?
Sonra atlayalım.
Oradaki kutuya.
Orada aku aku var.
Kutuya.
Evet, onları da alalım. Tamam, şimdi şu checkpoint'imizi de alalım. Evet, burada bir adam var.
Aa, kafaya benziyor.
Adam.
Aa.
Adam kutusu var.
Bizi koruyor bence.
Ay, düştüm.
Bence bizi koruyor.
Bu maskeye benziyor.
Maske. Bizi koruyor bu. Aa.
Evet, burada bir adam var. Evet, bunlar, bunu geçmemiz lazım. Hoppa! Koş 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 koş, bunu kır. Kıramadım.
Şimdi buradan da geçelim. Koş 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 koş.
Korkuyor. Korkuyor.
Şöyle ilerleyelim.
Kaç.
Ay o adam gitti çünkü T N T'yi de bas şey yaptım. O yüzden hop bak. Ay düştüm.
Anne.
Kaç canım kaldı?
Aa, adam mı tekrar?
Aa, adam tekrar gelmiş. Anlaşılan bizi koruyor, anladık.
Şimdi şunu hemen yine alalım. Tıt tıt tırıt tırıt.
Çok korkuyor ya.
Bu da sen böyle bir yerde olsan sen de korkarsın.
Yani. Onu korkması da doğal.
Hayır hayır hayır.
Kaç kaç.
Hala koruyor köylüler.
Hoppa. Buradan buraya atlayacağız.
Çok dikkatli olmalıyım.
Atladım. Tamam, buradan bunu at.
O ses neydi?
Evet.
Aha.
Huhu.
Kutuları alalım.
Kutuları kıralım şöyle.
O ses neydi?
Aha.
Tamam. Huu.
Wow.
Yam yam yar mı gelecek?
Burası da ne?
Burada nere böyle? Aa!
Yam yam mı? Yam yam.
Aa düşüyoruz.
Yam yam. Abla abla. Yam yam.
Şimdi bunlardan mı kaçacağız? Bunlar, bir de bunlar eksikti.
Abla yam yam.
Bir de bunlar eksikti başımıza.
Yam yamlar.
Evet.
Zorlu görevlere geçiyoruz. Üstüne üstüne bunlar da çıktı.
Aynen.
Checkpoint alalım.
Checkpoint'imizi de aldık.
Aa, adamcığımız güçlendi.
Aa!
Bak.
Şimdi bunu vuracağız. Ay düşmeyelim.
Düşme.
Aa, yamyamcık bizim için kutuyu patlattı.
Hayır, ben patlattım kutuyu.
Ha.
O niye patlatsın? Onlar pisler.
O merdivene attın, orada kutu vardı. O patlattı daha değil mi? Elmas mı?
Ha, K ile eğiliyoruz.
Eğilmesi de zor.
Huu, ikisi birden.
Aa, bir taşla iki kuş. Bir taşla iki kuş vurdum.
İkisi birden.
Arkadaki bak deli gibi dans ediyor.
<laughs>
<laughs>
Şimdi buradan oraya atlayacağız.
Aynen.
Huu. Ay düştüm.
Ay.
Şimdi en başa
Biz oradan gideriz, oraya
Aa, el
alacağız.
geleceğiz.
başa.
Evet, en başa alacağız.
Üf ya.
Çarp.
Aa, adamcığımız da gitti.
Aa, ne yaptım öyle?
<laughs> Düştü.
Ne yaptığımı bilmiyorum. Şuradan şu... Ay bu kutu da gitmiş. Eyvah.
Hangi kutu gitmiş?
Orada kutu var.
Bilerek suya atladım ya. Ho ho bak gülüyor. Seni var ya seni bekle bak geliyorum bekle.
Seni öldüreceğiz. Suya suyu.
Ay zehirlendim.
Ne yaptı?
Oo biz böyle gidersek.
Ne yaptı?
Çok zor bir oyunmuş.
Ne yaptı?
Neyse uğraşıyoruz.
Biz bunu oynuyor muyduk? Yok oynamıyoruz.
Evet döne döne yapacağız artık.
Yok oynamıyoruz. Ya kendim bilerek düştün ama.
Düştüm.
Dönmeseydin keşke. Aa bak bir de çıkıp bakıyor yeter.
Ay az kalsın düşüyordum. Artık düşmekten bıktım.
Ay çok korktum.
Bir an önce şuraya geçeyim artık. Çok zor.
Aynen.
Üf.
Aa.
Aa yani gerçekten aa. Bıktım. Vallahi billahi bıktım. Ben neredeyim bak?
<laughs> Nereye girdin öyle?
Ben de bilmiyorum nereye girdiğimi.
Hadi aşağı atla.
Aha çıktım yukarı.
<laughs> Çok garip.
Aa şansa bak.
Garip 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 garip.
Böyle şans yok hiç kimsede.
Aynen.
Sadece bize gel.
Ya.
Oo.
Öf. Ya.
Acaba kaçta bitiyor bu?
Bir daha ölürsem bırakacağım.
Acaba kaçta ölüyorum?
Kaybediyoruz.
Nasıl diyor.
Bak gördün mü kutuyu patlattı.
He.
Ya.
İlk.
Onda gidiyor, onda gidiyor.
Öldük. Ey son canımız, son canımız.
Zehirde değil ama.
Heh. Şimdi bunu lütfen geçeyim, lütfen geçeyim, lütfen.
Zehirde değil o muydu? Zehirde değil var şey.
Ya.
Öldük.
Aa ölmedik. Ama daha ölmemem lazım.
Diğer ölürsen kaybediyorsun bence.
Bence de ama daha ölmemem lazım.
Ölme. Öl bir, öl bir. Öldü. Kendi kendini öldü.
Çok dikkat et.
Kendi kendini öldürdü.
Kedi eğiliyordu.
Evet K ile eğiliyorduk.
O ne oldu öyle kaydı.
Ya! Üh, yeter artık deliriyorum.
Sinirlendi.
Ay.
Ay, böyle gıcık bir oyun yok hiçbir yerde.
Zıpladı.
Böyle gıcık bir oyun yok hiçbir yerde. Şu an arkada deliriyorum. Deliriyorum, deliriyorum. Oh yeter artık. Şu an çok hızlı gidiyorum.
K, K. K.
Woo! Ya tam çıktım sıra olmaz ya.
Gülüyor da deli gibi dans ediyor vallahi ya.
Deli deli.
Üf, bu kadar delireceğim artık. Vallahi arkada.
Bak etrafına bakınıyor, gördün mü? Etrafına bakınıyor.
Düşmeyeyim ya.
Öleceğim.
<laughs>
Böyle yapacağım. Oo.
Artık bıktım. Bu kaçıncı ölüş?
Aa! <laughs>
Bu kaçıncı ölüşüm artık?
Bence yirmide ölüşümüz bitiyor.
Bıktım artık. Daha ölmemem lazım. Ölmeyeyim diyorum, ölüyorum. Ay deliye döneceğim.
Öleyim de ölme.
Öleyim de ölmeyeyim mi? Heh.
Öleceğim de ölme.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölmeyeceğim diyecek diyorsun. Ölüyorsun.
Öleceğim. Bu sefer de ölürüm bak, öleceğim dediğim için.
<laughs>
Aa ölmedim. Şimdi çok dikkatli olmam lazım.
Öleceksin.
Evet öleceğim.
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 Öleceğim. Bak orada çok dikkatli ol.
Bak burada çok dikkatli olmam lazım. K'ye basıyorum. Ve bu tarafa. Bak tam çıktım sıra atıyor. Ah öyle adamı yerler işte.
Bir taşla iki kuş vur.
Şimdi bununla basıyorum. Oh yaptım şükür geçtim.
Bunlar yıkılıyor.
Bunlar yıkılıyor evet. Ay!
Son anda ya.
Ya!
Ya! Of küçük ya.
Son anda olmaz ya.
Üf ya bu oyun bizden değil.
Vallahi bıktım. Son anda olmaz ya.
Bu ne ya?
Beceriksiz ya. Becer Düşeceğim bak. Ah düştüm bak. Ah, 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 bak düştüm.
on yedi yirmide bitmişsin.
<laughs> Vallahi bıktım. Bari checkpoint'i alsaydım. Bari checkpoint'i alsaydım.
Checkpoint'te de orada olaydık ki.
Ah tamam gel şimdi gel.
Naş naş.
Keşke checkpoint alsaydım.
Oh bir taşla iki kuş.
Şimdi buradan çok dikkatli olmam lazım. Oh yaptım. Şimdi burada böyle. Hoppa. Bir. Hoppa iki. Hoppa üç. Hoppa dört. Tamam.
Hoppa. <laughs>
Yaptım.
Oradaki soru işareti ne?
Girelim mi? Ya çok kötü bir şeyse?
Bence girip bak bakmadan bilemeyiz.
Hadi bakalım bakalım.
İnşallah kötü. Bu ne?
Bu ne? Bonus diyor. Bonus oyun.
Bonus.
Bonus. Düşmeyelim de. Düşülüyor değil mi burada?
Evet düşülüyor.
Burada alıştırma gibi şeyler var herhalde. Bakayım.
Wow.
Buraya nasıl çıkacağız?
Aa.
Üstüne de biz hoplasak.
Dur öbür tarafa bak. Dur çok yükle. Ya!
Oh, oh, hepsi patladı.
Buraya biz daha girmeyelim. Buraya gerek yok bence.
Aynen. Gördük. Girmez olaydık.
Tamam biz gerek yok şeye.
Yani. Aa bak yine o adamı, adamcığımızı aldık.
Şu adamı alalım yine. Adamcığımızı aldık.
iki yüz altmış tane elmamız oldu.
Yeter bize o kadar. Bugünlük karnımız doysa yine idare eder. Uy gök gürlüyor bu ses. Korkar mısın gök gürlemesinden?
Korkarım. Hem de ne korkarım.
Korkar mısın?
Dün akşam uyuyamadım zaten.
Oo, bu ses yer inliyor yer.
Onu diyorum ya.
Uuu, bu ses.
O oradan geliyormuş. <gasps> Ne oluyor oraya? Bir mor oluyor, bir gri oluyor, bir mavi oluyor. Cımız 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 orada parti oluyor.
Buse bu ne? Buse bu ne? Ölüm yeri. Buse bu ne? Ay bunun üstünde çok durmamamız lazımmış.
Pan. Can.
Öldük bak. Oraya geçince böyle vuracağız. Tamam bir daha bir daha deneyeyim. Bir dakika bir dakika bir daha deneyeceğim. Buse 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 Buse. Ayvayı yedik Buse.
Ay ben korkuyorum. Ayvayı yedik.
Korkma korkma.
Vallahi billahi ayvayı yedik. Ya!
Aa! Neyse dümdüz ilerleyeceğim. Ya da onu alacağım ya.
Şimdi son
Vazgeçtim, alacağım. Evet onu alacağım. Onu almadan gitmeyeceğim. Onu alacağım.
şarkısı da korku şarkısı. Çümüs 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 çümüs.
Vur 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 çabuk.
Aa ama o yapmıyor. yirmi ölüşü nasıl becerdik ya?
Ya Buse deminki yerde takıldık zaten. on yedi kere öldük. Onu hiç söylemiyorum zaten.
yirmi bir.
Tamam dümdüz ilerleyeceğim ben. Almayacağım onu, vazgeçtim.
Ama sen de ölüyorsun ki.
Yok almasam ölmüyorum.
Ha.
Almasam kazanıyorum, yapabiliyorum. Hoppa hoppa.
Çok iyi.
Çok yanlış yere. Bir dakika yapacağım.
İşte öleceğim de ölmezsin.
Yapacağım. Evet öleceğim dediğimde ölmüyorum.
Öleceğim.
Ölücü.
Öleceksin. Ölecek. Öleceğim.
Hoppa.
Öleceğim.
Heh, öldüm.
<laughs>
Rahat etti mi içi?
Ya ben ne yapayım?
Öldüm. Bir türlü geçemedik şu bölümü. Öldüm.
Oh geçtik.
Bak geçtim.
Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ne alakası var bu se?
<laughs> Ne bileyim aklımdan geçti söyleyeyim.
Sen aklından her geçeni söylersen işimiz var bizim senin. Bak bu çok tehlikeli. Hoppa. Heh, yaptım.
Ölüm şeyi olabilir diyor bak.
Bu çok tehlikeli bak. Bu hemen çekiliyor, bu çok tehlikeli.
Yam yam. Al seni yam yam, ah seni yam yam.
Seni yamyam yaparım ha.
Yam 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 yam.
Usta senden de yamyam ne olur he. Hoppa hoppa. Heh, geçtim bak.
Yine o var, yine o var. Senden nasıl kurtulacağız? <gasps> Orada kutu var, alsak mı?
Ay. Ne kutusu bu? Sen nerede kutu var? Ha, onu al alabilir miyiz ki? Sadece o kadarını alalım. Ona gerek yok. Dur bu geç çekilsin.
Alayım al.
Tam hoppa.
Ay!
Woo!
Tutundu orada, gördün mü?
Efsaneydi.
O son kurtarışı gördün mü?
Kaç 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 kaç. Vallahi kaç, billahi kaç.
Tutundu mu? Ay.
Ay düşeceğim bu sefer. Vallahi nazar değdireceğim. Sus.
Tamam. Ay!
Buse! Buse senin yapacağın işe.
Anne! Ya sustum. Tamam dilimi kapatıyorum.
Sus. Tamam sus, bence de sus.
Daha konuşma hakkım yok.
Evet, senin konuşma hakkın yok. Sana yasakladım konuşmayı. Hoppa.
Düşme.
Hoppa. Hoppa hoppa. Dara.
Hoppa. <laughs>
Buse bak. Sus. Sen her konuştuğunda ben düşüyorum. Niye böyle oluyor? Oh yaptım. Oh yaptım şükür.
Aa o ne?
Kutu şey sarıyor bize. yüz dört tane kutum var. Tamam. seksen altı tane almışım. <laughs> Evet.
Aha yapıyor.
Oha video.
Bölüm bitti.
Bölümü kazandık. Aha ne kadar güzel.
Kıza bak.
Şimdi böyle.
Güzelmiş. Bu arada konuşan Yusuf ben.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.